Merhaba, bugün sizlerle birlikte bir kitap alışverişi videosu çekeceğim. Uzun süredir kitap alışverişi videosu çekmiyordum. Bugün sizlerle birlikte bir kargo açılışı yapacağım. Ama ondan önce sizlere kamera arkamı göstermek istiyorum. Çünkü aşırı tatlı. Kamerayı çevireyim. Kamera arkam böyle bu şekilde. Çok sevimli bir kamera arkası var. Bu görüntüye karşı video çekeceğim kısacası. Şimdi asıl videoya dönebiliriz. Bu ayrıntıyı göstermek istedim sizlere. Bana çok motive oluyor videolarımda. İdefix'ten aldım bu sefer. Normalde Amazon ve Kitap Yurdu'ndan alıyorum genellikle. Ee, Amazon'da tek bir kitap alsam bile eğer Prime'san kargo ücreti vesaire olmuyor. O yüzden seviyorum ve genelde sorunlarla, hasarlarla çok iyi ilgileniyorlar. Bu yüzden orayı tercih ediyorum. Kitap Yurdu da bu konularda iyi. Bu yüzden ikisini tercih ediyorum genellikle. Ama İdefix'te birkaç tane indirim vardı. Bu yüzden ondan kitap almak istedim. Orada da bir sorun yaşamadım. Daha önce aldım mı? Çok almadım aslında. İdefix'te yüz elli lira üzeri kargo ücretsizdi. Bir de iki yüz elli lira üzeri bir alışveriş yaparsanız yirmi beş lira indirim vardı. Tamamlamak için uç aldım. O şekilde tamamladım. Yani aynı ürün kitap olmak zorunda değil. Başka ürünler de var. Kırtasiye vesaire çeşit çeşit ürün var. O yüzden İdefix'ten aldım. Şimdi sizlerle birlikte kargomuzu inceleyelim. Biraz açayım. Çok iyi sarılmış gibi yani. Sadece işte böyle şey poşete koymuşlar. Böyle. Kaç kitap aldım? Dört tane kitap aldım. Bir de uç aldım. Şöyle kitap, e, kargonun içinde dört kitap var ama bir tanesini bunun için ayrı video çekeceğim için bunu bu videoda izle, incelemeyeceğim. Bir sonraki veya bundan önceki video olacak o. Onu ayrı bir şekilde inceleyeceğim çünkü çok merak ederek aldım ve tasarımı da güzel. Bu yüzden cilt falan aldım. O yüzden ayrı incelemek istiyorum. Diğer üç kitaba bakacağız sizlerle birlikte. İlk olarak Debbie Macomber'ın bir kitabını aldım. Debbie Macomber'ın yeni çıkan bir kitabı bu. Geçenlerde zaten topluluk kısmında paylaşmıştım. Orası gözükmesi lazım. Ya takipçileri gözüküyor ya da genel olarak gözüküyor. Nasıl gözüküyor bilmiyorum. Ama YouTube'da daha aktif olmaya başladım ve orada paylaştım. Rüzgarın Getirdiğini okumaya başladığımı paylaştım ve bitirdiğimi paylaştım. Debbie Macomber'ı merak saldığımı söyleyebiliriz. Bu yüzden onun için ayrı bir videoda gelebilir. E, bu yazı, bu kitabı okurken hem çok mutlu oldum hem çok duygulandım. Çok severek okudum. Bu yüzden direkt yeni bir başka bir kitabını aldım. Ee, Güzel Günlerin Habercisi diye. Bu elli dokuz liraydı. Normal her diğer sitelerde de o kadar. Yani çok uygun bir fiyatı yoktu. Ama merak ediyorum ve böyle bu yazarın tek daha hani bağımsız kitaplarını daha çok seviyorum. Bir seriye birleşik mi bilmiyorum ama bağımsız diye biliyorum bu kitabı. En yeni çıkan kitabı buydu. Bu şekilde. Bunu aldım. Sayfalarına da bakabiliriz. Epsilon genelde sade tasarımlar tercih ediyor. Çok böyle hani süslü olmuyor. Ben seviyorum Epsilon'un tasarımlarını ama genelde pahalı oluyor.
Ama şey sayfaların, kağıtların kalitesi de iyi oluyor. Onun da etkisi olabilir bunda. Böyle sade, sayfa sayısı ise iki yüz yetmiş altı sayfa sanırım. Bunu çok merak ediyorum. En kısa sürede okuyabilirim. Debbie Macomber'ı bu ara özellikle ilgim arttı. Onun için de belki ayrı bir video çekerim. Çünkü çok fazla serisi ve çok fazla kitabı var. Çok iyi tanımam lazım. Kitaplarını o, o şekilde çekerim. Diğer iki kitaba geçelim. Ucuma atlayabiliriz. Böyle ayraç koymuşlar. Ama yani an, çok şey bir şey değil. E-kitap tanıtmak için koymuşlar. Bir sürü koymuşlar hem de. Diğer iki kitap bir serinin kitapları. Üç kitaplık bir seri. Farseer üçlemesi, Suikastçı üçlemesi olarak da biliniyor sanırım. Farseer üçlemesinin iki kitabı. Şu şekilde. Şöyle, bunun bayağı kalınlıkları farklıymış. Ee, birinci kitabı çoğu sitede yok. Normalde ben e, bu serinin ciltli halini çok beğendim aslında ama birinci kitabı çoğu sitede yok. İkinci ve üçüncünün hem ciltlisi hem ciltsizi çoğu sitede var. Ama e, birinci kitabı dediğim gibi yok. Birinci kitabının ciltsizini sadece bu sitede bulabildim. Yani bazı sitelerde de vardır ama en uygun fiyatlı da bu sitedeydi. otuz beş liraydı ki e, bu şu anki durumda çoğu kitaba göre iyi bir fiyat. Bayağı iyi bir fiyat olduğunu düşünüyorum. Diğeri de elli beş lira falan olması lazım. O civarda bir şeydi. E, üç kitaplık bir seri. Zaten üçleme olarak geçiyor. Üç kitaplık bir seri. Son kitabı da altmış beş lira falan da altmış sekiz lira öyle bir şeydi. E, ciltlileri de iyiydi ama birincinin ciltsiz olmadığı için, ciltlisi olmadığı için ben bu şekilde ciltsiz aldım. Eğer beğenirsem son kitabını da o şekilde almayı düşünüyorum. Bu şekilde parlak yapmışlar. Bunun ciltlisi aslında çok hoş. Böyle yazılar, sarı olan kısımlar bu şekilde parlak. Yan yana görünüşleri. Bence hoş, sade bir tasarımı var. Alfa Yayınları'nın genelde çıkardıkları tasarımlar güzel oluyor. İçine bakalım. Bu şekilde bir giriş var. Böyle. Puntoları biraz sayfayı böyle çok kaplıyor. Yani altı çok aşağı inmişler. O garip geldi. Genelde böyle üstte numaraları yazdığı için olmuş herhalde. Böyle altlarda boşluk olur. Bunda bayağı aşağı iniyor. Puntoları da biraz böyle bilgisayar puntosuna benziyor. Ama onun dışında bir hani şey değil, okunamayacak bir boyutta vesaire değil. Sayfaları da iyi gibi. Bunun sayfa sayısı Sözlük kısmı var. Son söz kısmı var arkada. dört on sayfa falan bu şekilde. İkinci kitabı ise yine sözlüğü var. Yani e, bazı kullandığı kelimelerin bu şekilde sözlüğünü koymuşlar. Ben pek kullanmıyorum bu kısımları. Ama e, iyi olabilir bence. Çok yabancı kelime olabilir. Fantastik evrene bazen insanlar girmekte zorlanıyor. Bu da altı yüz yetmiş beş sayfaymış. Bu şekilde bence tasarımı hoş, şık bir tasarımı var. Çok meşhur bir seri. Yani sanırım epik fantastiğe göre biraz daha ama hem fantastik hem bilim kurgu öğeleri içeriyor sanırım. Öyle bir şey var, evet. Arkasında da o şekilde yazıyor zaten. Öyle bir görüntüsü var. Bu seriyi bayağıdır merak ediyordum. Birinci kitabı bulamadığım için almamıştım. Bu sitede ikisi de gayet iyiydi fiyatı. Bu yüzden aldım. En kısa sürede bu seriye başlamayı düşünüyorum. Çok övülen, çok sevilen bir seri çünkü. Konusunu çok aşırı iyi bilmiyorum. Biraz baktım ama çok iyi bilmiyorum. O yüzden konusu hakkında çok yorum yapmayacağım. Zaten çok incelemeyi sevmiyorum. Okuyarak anlamayı daha çok seviyorum. Bu şekilde bir kitap alışverişi yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.